Veteriner fakültesine gidiyor Ankara'ya. Arkadaşları da Ankara'yı seçiyorlar. Gidiyorlar, yine Cemal amca onların peşine düşüyor. Onlar orada ev tutuyor başlarında. Bunlar beraber öğrenci evlerinde aynı okullara belki yakın, fakülteleri farklı olsa da bölümlerde bunlar beraber öğrenim hayatlarını devam ediyor. Ama oraya gittiklerinde öğrenci olayları daha had safhada, sağ sol çatışmaları daha had safhada, altmış sekizdeki öğrenci olayları solun tam zirve yaptığı dönemlerde yeni bir şeyler var. yetmiş darbesinin eşiğindeyiz. Oraya gittiklerinde yani artık Muhsin Yazıcıoğlu bertaraf olamayacak, bir taraf olması gerekiyor. Ve o günkü düşünce yapısına da uygun olan yere, çünkü kendi on dört yaşında Şarkışla'daki Genç Ülkücüler Teşkilatı'nı kuran isimlerden bir tanesi gitmeden de. Ankara'ya gittikten sonra da öğrencilik yıllarında da süreç o kadar hızlı gelişiyor ki Muhsin Yazıcıoğlu kısa bir süre sonra, belki bir, bir buçuk sene sonra Ülkü Ocakları'nın genel başkanlığına, binlerce teşkilatı olan, yüz binlerce, milyonlarca genç, genci olan gençlik yapısının Ülkü Ocakları'nın genel başkanlığına kadar yükseliyor.